Mini, Mani, çok uzak bir yerden geldi. Mini, Mani, yeni şeyler görmeye. Her an, her gün kucak açar hayat bize. Gelin, yaşayın, içimizde neşeyle.
Yeni arkadaşlar.
Neşe!
Zuzu, tam zamanında geldin.
Nereye gidiyorsunuz?
Bakkala ekmek alacağız.
Gemiyle mi? Niye? Telefon etseydiniz Emin amca getirirdi.
Çünkü babam öyle istedi. Emin amca gemiyi görünce oraya kadar da iple uçurulmayacağını anlayacak ve sonunda babama inanacakmış. Hadi sen de gel.
Tamam.
Hey, beni bekleyin. Ya of, ben siz nereye gittiler ki?
Babana sor Mutlucum. Onlardan bir şey isteyecekti. Nereye gittiklerini babam biliyordur.
Aa, öyle mi? Sağ ol anne. Hadi Yumak, babamın yanına gidelim.
Hey! Ne oldu Eda? Bu da ne böyle?
Bak Efe abi uçuyor.
Gel, gel takip edelim.
<laughs> Bakalım buna ne diyeceksin Emin Bey?
Ablamlar nereye gidiyor baba?
Onları gemiyle bakkala ekmek almaya gönderdim Mutlucum. Emin Bey gemiyi görünce onların uzaydan geldiklerine artık kesin inanacak. <laughs>
Ne? Oradaki kim? Evet, kesin orada birileri var. Hem de saklanıyorlar.
Nasıl Emin Bey saklanmış mı yani? Gemiyi görünce korktu mu yoksa?
Ablamların başı dertte. Ben en iyisi bir süper mutluya sorayım baba. Belki yardım eder. Demin görmüştüm. Yine dünyayı kurtarıyordu.
Saklanmamış ki Emin Bey. Hala bakkalın önünde işte. Mutlu, Mutlu. Nereye kayboldun?
<laughs> Bugün hava çok güzel. Mahmut Bey leblebi istemişti. Onu götüreyim bari. Hemen de hava karardı. Yağmur mu geliyor yoksa?
Emin amca, Emin amca.
Dur Neşe kızım, geliyorum. Şemsiyemi de alayım dedim. Yağmur yağacak.
Vay!
Ne oluyor abi, biz de binelim lütfen.
İnanamıyorum. Bakmadı bile.
Kim? Neye bakmadı canım?
Emin Bey tam tepesinde duran gemiyi görmedi resmen.
Ah, Emin Bey tabii ki. Ah, Mutlu mu o?
Süper Mutlu yeni bir yardım çağrısı aldı. Yine görev başında. Geliyorum abla. Uç uç.
Niye açılmıyor bu?
Emin amca, ekmek alacaktık biz. Yani hepimiz.
Neredesin Neşe kızım?
Buradayız Emin amca. İşte bak.
Ekmek mi istiyorsun Neşe kızım? Dolaptan alabilirsin tabii. Benim işim var, Mahmut Bey'e gitmem gerek. Leblebi istedi.
Açılın. Of, açılın. Masumların koruyucusu Süper Mutlu geliyor. Uç uç.
Mutlu sen misin oğlum?
Yo, Mutlu değil Emin amca. Ben Süper Mutlu ve ben şimdi ablamı kurtaracağım.
Neşe kızım geliyordu arkadan. Biraz soluklan şimdi, sonra kurtarırsın.
Abla dur geliyorum. Uç uç.
Yağmur yokmuş. Neyse ben gideyim. Mahmut Bey bekler.
Hadi Eda, çabuk ol.
Süper Mutlu. Of uç.
Gösterdik tabii baba ama hiç bakmadı.
Elimizden geleni yaptık. Aa, sonracığıma üstünden uçtuk. Ama bizi görmedi.
Hatta el bile salladık.
Emin amca hep o şemsiyeyle uğraştı. Sonra da gitti.
Bugün de olmadı çocuklar. Neyse, bu güzel havada şemsiyeyi ne yapacak anlamadım zaten.
Gel bakalım ama sessiz ol.
Süper. Uç. Abla. Uç.
Süper Mutlu.
Mutlu, ne oldu sana?
Niye böyle koştun ki Mutlucum?
Takip. Onlar. Mutlu süper. Kurtar. Uç.
Çok yorulmuşsun. Seni hafifleme balonuna alsam iyi olacak Mutlu.
Ne? Hafifleme balonu mu? Tabii. Biz çok yorulduğumuzda hep kullanırız. İçindeyken tüm yorgunluğumuz gider.
Ah, ah, of, ah, abla. Abla.
Vay be.
Çok güzel.
Bu harika. Ben de istiyorum.
Bu muhteşem.
Çok güzelmiş hakikaten.
Uçuyorum. Gerçekten uçuyorum.
Burada neler oluyor Mani?
Bu bizim hafifleme balonumuz. Mutlu çok koşup yorulunca kullandım.
Onunla normalde dinleniriz.
Ama işte diğerleri de istedi.
Hayatım, sen de denemelisin. Çok eğlenceli.
Ama bence misafirlerimizi de eğlendirmeliyiz. Gel benimle Mani.
Misafir mi?
Hey!
İşte onlar sizi takip ediyorlardı. Süper Mutlu sizi şimdi korur. Yo, bu tarafa balon. Bu tarafa dedim.
Onlar yabancı değil Mutlu. Yeni komşularımızın çocukları Efe ve Eda. Ben dün onlarla ve ailesiyle tanışmıştım.
Aa evet doğru. Mahmut amcanın yanındaki eve birileri taşınmıştı. Hoş geldiniz çocuklar. <laughs>
Hoş geldiniz. Ben Neşe. Bu Zuzu ve bu kahramanımız da Mutlu. Ve bunlar da Mini ile Mani.
Siz şimdi uzaydan mı geldiniz?
Tabii, biz çok uzak bir gezegenden geldik.
<laughs> Seninle tanıştığımıza çok sevindik Efe. Merhaba. Sana da merhaba Eda.
Hadi hep beraber şu tarafa gidelim.
Hey!
En iyisi ben de annesini arayayım. Çocuklarının bugün bizde olacağını söyleyeyim.
Bence onları daha çok görürüz. Baksana hemen anlaştılar bizimkilerle.
Sen çocuklara dikkat edersin değil mi canım?
<laughs> Kesinlikle.